Hepiniz hoş geldiniz. Şu anda izleyeceğimiz kısa filmi arkadaşlarımız desteğiyle çekildi. Ee, Galemi Çınarlı Derneği'nin koordinasyonuyla Belgrad'dan Görsel Antropoloji Merkezi ve Saraylar İmam Hatip Lisesi İşbirliği ürünüdür. Ee, Belgrad'dan gelen film topluluğu verdikleri sekiz gün eğitim sayesinde çekilen üç adet kısa filmimiz bulunmakta. Bunlar bugün e, Belgrad'da gösterime giriyor. Bir festival var, gösterime giriyor ve arkadaşlarımız orada festivaldeler, dernek üyelerimiz, arkadaşlarımız. E, dernek olarak eğitim, eğitmen desteği kısa filmler için desteğimiz devam edecek. A B Avrupa Birliği onaylı e, desteklerimiz olacak ve projelerimiz başlayacak. Görsel Antropoloji Atölyesi'ne destek olan Marmara Adalar Belediyesi'ne ve Marmara Kaymakamlığı'na teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Ömer ve Okan Hoca'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz. Film gösterimimiz üç birden burada yirmi iki Kasım'da tekrar gösterime girecek. Üç filmimizde. Sadece şu anda elimizde ham halini izleyeceğiz. O zaman temiz hali olacak. Şimdiden iyi seyirler dilerim.